Hocam başka bir şey yoksa ben çıkıyorum.
Yok, teşekkürler.
Evet. Teşekkür ederim.
Dikkat edersin.
Vaktinizin çok kıymetli olduğunu biliyorum.
Öyle mi? Ben de bunun bana yaranma konuşmasının giriş cümlesi olduğunu biliyorum.
Samimi olmaya çalışıyordum.
İki ayrı ekip halinde çalıştığınızı biliyorum. Onun için size yardım etmem doğru olmaz.
Ama çok geçerli bir sebebim var.
Olsun, ilgilenmiyorum.
S M A hastası. Zaten çok zor bir hayat yaşıyor. Yutkunamamaya başladı, yemek yiyemiyor. Artık her geçen dakika onun için çok daha zor olacak. Biz o kadar magnezyumlu kabızlık şurubu içirmemize rağmen bir türlü gayta örneği alamadık. Hocam hastanın iyiliği için gerçekten bir şeyler yapmamız lazım. İnanın siz bana değil, zor durumdaki bir S M A hastasına yardımcı olacaksınız.
Hoppa.
Erkeklerin tamamını kovmuşsun.
Ne var bunda? Yarışmayı kaybettiler, kovdum.
Yani şimdi bu durumda e, ekibin kadınlardan mı oluşacak? Doğru mu anladım?
Aynı soruyu acaba kaç farklı şekilde sorabilirsin? Hadi bir tane daha dene.
Hayır, sadece anlamaya çalışıyorum.
Neyi anlamaya çalışıyorsun? Ben sana söyleyeyim. Sen benim etrafımda kendinden başka bir kadın görmek istemiyorsun. Hı? İtiraf et.
Ateş, sence şaşırmam normal değil mi?
Bence senin bu şaşırmanın altında çok ufak bir cinsiyetçilik var.
Ya doğrudur. Belki e, biraz cinsiyetçi yaklaşıyor olabilirim. Açıkçası ekibinin tamamını kadınlardan kuracak olmam beni sevindirdi. Çünkü elimde olsa hastaneyi kadınlarla doldururdum.
Yapamazsın. Ben varım. Benden vazgeçemezsin sen.
O kadar emin olma.
Bu kadar eminim.
İpek hocam, ben de sizi bekliyordum.
Ateş Hoca kararını vermiş. Benim yapabileceğim bir şey yok. Kusura bakma.
Yok hocam, yanlış anladınız. Ben sadece şunu göstermek istiyordum. Bir bakabilir misiniz? Çünkü hocanın yanıldığını düşünüyorum. Sizce de öyle değil mi?
Ateş Hoca'nın yanıldığını sanmıyorum.
Hocam ben haklı olduğuma eminim.
Senin kovulduğunu sanıyordum.
Aslında erkekleri kovdu.
Ben öyle duymadım. Takımınızdaki hemen herkes kovulmuş.
Hocam lütfen şuna bir bakın. Ben skleroderma olduğunu düşünüyorum. Senkopu ve boğulmayı açıklıyor. Ama hoca kadınlar takımının büyüsünü o kadar kaptırdı ki kendini, başka hiçbir teori duymak istemiyor.
Haklı olabilirsin.
Eğer öyleyse nasıl kanıtlayabilirim?
Sadece haklı olabilirsin dedim.
Hocam bana daha fazlası lazım.
Antisentromer antikorları için kan testi yapman lazım.
Testleri siz yapabilir misiniz?
Efendim? Şaka mı yapıyorsun?
Yok hocam, asla saygısızlık etmek istemedim. Ben tabii ki yapabilirim de.
Hmm. Kovuldun. Değil mi? Bu yüzden de laboratuvarlara erişimin yok artık. Zaten buraya da tavsiye almaya gelmedin. İşini kurtarmak için iyilik koparmaya geldin, değil mi?
Hocam inanın hastanın menfaatinden başka bir düşüncem yok. Başka hiçbir amacım yok. Eğer siz bana yardım etmezseniz ve hastaya bir şey olursa biz her ihtimali değerlendirmemiş olacağız.
Sana tek seferlik bir izin yazacağım. Ve sen gidip testlerini yapacaksın. Ama ondan sonra bir daha asla bana gelmeyeceksin.
Çok teşekkür ederim hocam. Gerçekten.
Kan aldın mı hastadan?
Onu halledebilirim, hastayla aram iyi.
İzin almadan.
İzniniz olursa tabii ki daha iyi olur.
Hayret. Ateş'in seni kovduğuna inanamıyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Tümörünüzü bulamadınız mı?
Diğer doktorlar iyi olduğunu mu söyledi?
Evet. Bu da hastalığım daha da kötüleşiyor demek oluyor. Bu hastalığa zamanla alıştım. Orada olduğunu biliyorum.
Beklediğini biliyorum. Arada bir bir şeyleri alıp gidiyor. Yürüyüşümü aldı. Gururumu aldı. Şimdi son kalan zevklerimden birini alıyor.
Bak, yutma problemine S M A dışında bir şeyin neden olma ihtimali var. Eğer öyleyse seni gerçekten iyileştirebiliriz. Karnındaki beslenme tüpünden kurtulabilirsin.
Bu benim kanım mı? Yeşil. Ne demek bu?
Bu ben kovulmadım demek oluyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.